Şimdi özgür ve modern gençlere soruyorum. Bir fenomenin peşinden gidip onu öpmek, koklamak, onunla fotoğraf çektirmek, ondan bir hatıra bir şey almak için kendinizi paralayıp parçalıyor musunuz?
Hı hı.
Evetse bunun cevabı.
Hı hı.
O zaman işte insanın ruh dünyasında değişen hiçbir şey yok. Şimdi bu din kisvesinde olunca muhalefet ediyorsun, karşı çıkıyorsun, küçümsüyorsun.
Hı hı.
Modern kisvede olunca normal diyorsun bu. Esasında insan aynı insan. O aynı insanda da o ölçüsüzlük var.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli erkamtv izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Kıymetli dostlar, geçmişimizde, mazimizde bizlere yön veren insanları, olayları kültür gözüyle, irfan gözüyle değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi kıymetli Abdurrahman Topbaş Beyefendi ile beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Son birkaç programdır artık rol modellerin belki müşahhaslaştırdık. Yani örnekleri de artık isimlere yoğunlaşarak veriyoruz.
Hı hı.
Necip Fazıl Kısakürek birkaç programımızın konusu oldu. Sonraki programda da Musa Topbaş Hazretlerini gündeme aldık. Dolayısıyla Sami Efendi Hazretlerine kadar olan ki hayat akışında öne çıkanları siz değerlendirmiş oldunuz. Bugün de Sami Efendi ile olan ilişkisine değinmek istiyoruz Musa Efendimizin. Çünkü iki farklı kültür gibi, kültürden irfana diyoruz ya, aslında birleştiren unsur irfan.
Evet.
Konya ve Adana belki ama sonuçta bir İstanbul kültürüyle mecz olmuşlar, birleşmişler.
Hı hı.
Bir yolu beraber yürümüşler. Bu noktada geçen programda programın bitişinde de soru sormuştuk. Biraz program interaktif olsun diye. İzleyicilerimize, dinleyicilerimize bize soru sorun. Merak ettiğiniz hususları biz de Abdurrahman Bey'e soralım demiştik. Birçok noktada insanların merak ettiği hususlara var ama günümüzde belki soru sormakta bir cesaret.
Evet.
Niye?
Estağfurullah.
Çünkü soruyu sorduğunda bu nasıl bir soruymuş deme tehlikesiyle karşı karşıya, tepkisiyle karşı karşıya kalıyor. İkincisi de sorduğu sorunun cevabını almama gibi bir risk var. Fakat biz bunu belki bunun önüne geçmek için bizim programımıza gelen bütün soruları size sorma niyetimiz var. Bu bakımdan da iki tane soru sormak istiyorum. İzleyicilerimizden gelen soru. Bunlardan bir tanesi bir Sami Efendi ile olan ilişkisini siz kendiniz nasıl gördünüz? Musa Efendimizin Sami Efendi ile olan ilişkisini nasıl değerlendirirsiniz? İkincisi de bir dede olarak Musa Efendi'yi nasıl değerlendirirsiniz? Bir anınız var mı diye belki böyle iki tane soru var. İzleyicilerimizden gelen sorular. Bunlar güzel aslında.
Eyvallah.
Programın belki izlendiğini, interaktif bir şekilde izlendiğini gösterir. Bu bakımdan bu sorulara da değinelim. Ama siz Musa Efendimizin Sami Efendi ile olan hayat belki o birleşimini anlatarak başlayabilirsiniz.
Sami Efendi, Musa Efendi ilişkisinde kalplerinin birbirine akışını, hani kalpten kalbe yol vardır derler ya.
Evet.
Bu yolun çok ötesinde bir şey.
Bu bir muhabbet ve bir aşkın akışkanlığı. Bu neyin aşkı? Hoca, öğrenci, talebe ilişkisi.
Hı hı.
İşte mürit mürşit ilişkisi de ne derseniz deyin. Esasında bugün pozitif bilimde de bu ispatlı bir şey. Hocayla öğrencinin, yani öğretmen öğrenci ilişkisinin ruhen birleştikleri ve buluştukları anda bilgiyi içselleştirme çok daha güçleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani radarlar açılıyor, öğrenci de çok güçlü bir alıcı hale geliyor.
Evet. Hı hı.
Zaten iyi hoca da buradan geliyor. Yani öğrencisiyle duygusal ilişkiyi kurabilen, onu anlayan, ders dışında da öğrencinin, talebenin hocam hocam diye peşinde koştuğu hoca makbuldür.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi esasında tasavvuf eğitiminde de bu var. Tabii bunu dışarıdan bakınca tam anlaşılamayabiliyor.
Hele hele günümüzde hiç anlaşılmaz.
Ya esasında niye anlaşılmıyor biliyor musun? Çünkü esasında o kadar içinde yaşıyorlar ki. Şimdi ben sana bir örnek vereceğim. Geleceğiz bu Sami Efendi, Musa Efendi şeyine ama.
Eyvallah. Tamam.
Şimdi ele tek öpme çok eleştiriliyor değil mi?
Bazı kesimlerce. Evet.
Yok yani genel olarak toplumda işte ele tek öpme, işte biat etme, şey yapma, böyle onun işte kulu kölesi gibi algılar vesaire falan.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii. Hı hı.
Peki şöyle bir yerden kimse hiç baktı mı? Mesela aynı şeyi Michael Jackson'a da yapıyorlardı.
Tabii.
Sen hiç oraları seyrettin mi bilmiyorum. Michael Jackson'ın ev görüntüleri vardır. Seyretmişsin muhakkak seyret.
Hı.
Michael Jackson evin önünde bekleyen yüzler, hatta zaman zaman binlerce insan.
Hı.
Evin önünde bekliyor. Ne yapıyor Michael Jackson? Bazen pencereye çıkıyor. Bazen el sallıyor. Bazen çıkıyor onlara iki kelam ediyor. Ve o topluluk, yani Amerikalı modern dünyanın insanları böyle sanki hazine bulmuş gibi bağırıyor, çağırıyor, mutlu zıplıyor, böyle kendinden geçmiş vaziyetteler.
Hı. Hı.
Şimdi o Michael Jackson o topluluğun içine girdiği anda ya bırak el öpmeyi, adamın ayağını yalarlar. Ve onu korumalar da onu önlemek için vardır. Popstarların koruması hayranlarından onları korumak için vardır.
Hı hı.
Günümüze geldik. Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de müthiş sevilen bir sanatçının veya sporcunun, daha doğrusu bunu fenomen diye tanımlıyorlar.
Evet.
Şimdi özgür ve modern gençlere soruyorum. Bir fenomenin peşinden gidip onu öpmek, koklamak, onunla fotoğraf çektirmek, ondan bir hatıra bir şey almak için kendinizi paralayıp parçalıyor musunuz?
Hı hı.
Evetse bunun cevabı, o zaman işte insanın ruh dünyasında değişen hiçbir şey yok.
Hı hı.
Şimdi bu din kisvesinde olunca muhalefet ediyorsun, karşı çıkıyorsun, küçümsüyorsun.
Hı hı.
Modern kisvede olunca normal diyorsun bu. Esasında insan aynı insan. Ve insanın o aynı insanda da o ölçüsüzlük var.
Evet.
Yani insanda gerçekten fren tutma, frenini ayarlama problemi var insanın. Sevgide de, aşkta da her yer. Bu yapısal olarak ortaya çıkmış bir şey. Bunu dengeleyecek olan O aşık değildir, maşuktur. Yani aşık olunandır. İlişkiyi bir yerde dengelemesi gereken odur. Tasavvuftaki bu muhabbet, yani bu zaten tabii muhabbetin nihai kaynağı Mevla'dır.
Hı hı.
Leyla'dan Mevla'ya. Ama arada da işte katmanlar var.
Tabii.
Bu sonuçta yani muhabbetullah, marifetullah hepsi vasıl ilallah içindir. Rab'le gerçek manada buluşabilmek.
Hı hı.
Dünyadaki yaratılmış hikmetler tarafından bakarsın artık o tecelliler diyebileceğimiz, yani mesafe kat ettikçe farklı bir şey, pencere açılır.
Tabii.
İşte burada bu yolu kiminle kat ediyorsun?
Aşık olanlar anlar. Evet.
İşte öyle bir yere geliyorsun ki cennet cennet dedikleri 3-5 huri 3-5 köşk diyorsun.
Hı hı.
Yunus Emre. Benzeri diğer tasavvuflarda da var.
Hı hı.
Yani tabii bir hukuk adamı gözüyle bakınca da Ebu Suud da diyor ki kardeşim diyor sen diyor insanlarda cennet cehennem kavramlarını ortadan kaldırıyorsun diyor. İnsanlar sen bu şiiri diyor fahşedemezsin diyor.
Evet.
Onun için yasaklıyor.
O insanlara motivasyonu oluyor bir anlamda. Onu kaybediyorsun. Evet.
Tabii cennet cehennem bir motivasyondur, bir şeydir yani.
Evet. Tabii. Hı hı.
Sen bunu ortadan kaldırıyorsun.
Ortadan kaldırıyorsun.
Şimdi bunu ortadan kaldırdığında adam bir anda bu batini tasavvufun sıkıntı tarafı eğitilmemiş insanların bir anda deryaya dalması.
Evet.
Orada garik olur eski tabirle, yani boğulur gider.
Evet. Boğulurlar.
Şimdi o modern dünyada örnek verdik. Yani bugün gerçekten onun için fenomenler, şöhretler böyle halkın olduğu yerlerde gezmemeye çalışırlar.
Evet.
Daha böyle daha az görülen elit veya onlara böyle müthiş rağbetin olmadığı yerlere giderler ki adamlar rahat etsinler diye. Sadece burun büyüklüğü meselesi değil.
Çünkü kendini kaybediyorlar. Bağıranlar, çağıranlar.
Tabi şöyle işte bir üniversite öğrencisinin odasına girin muhakkak sevdiği starların, yıldızların posterleri vardır.
Tabii. Evet.
Bu futbolcudur, sanatçıdır, şarkıcıdır, neyse artık o. Onunla bir beraberlik yaşamayı ister duygu dünyasında.
Evet, evet, evet.
Ve onu gördüğünde ayarı kaçar.
Evet.
Şimdi bilim, pozitivizm, felsefe vesaire diyen arkadaşlar, hadi bakalım buraya da bir yorum getirin. Şimdi hep böyle tasavvufu tokatlamak şu an bir şey, trend.
Hı.
Konserlerde kendilerinden geçenlerin niye kimse bir şey söylemiyor? Eğlence tarafını söylemiyorum ben.
Hı hı.
Ama konseri verenin, yani hayran diye tarif edilen kitle var.
Hı hı.
Adam kendini paralıyor şeyde. Neredeyse üstünü yırtacak, onun kıyafetinden bir şey alacak.
Bazı konserlerde jilet satılıyordu. Şimdi isim vermeyelim yani.
<laughs> Eskiden öyleydi.
<laughs> Evet.
<laughs> Eskiden öyleydi. Niye bu taraf hiç konuşulmuyor?
Evet.
Evet, geçtik Musa Efendi, Sami Efendi ilişkisine.
Evet.
Benim mesela çok dikkatimi çeken
Bir şey soracağım. Konuşmak mı anormal? Yani sorgulamak mı anormal? Bence ben şu gözle bakıyorum her ikisi için de. Mesela şeyhini gördüğünde kendini kaybeden bir insanın cezbesini ben hayranlıkla izlerim. Ama o sanatçıya o bağırış çağırış yapan da insanı hayranlıkla izlerim. Çünkü o artık insanlıktan bir anlamda çıkıp melek, melek hani ruh alemine doğru gittiği için, belki o bedenden kurtulduğu için ruhun verdiği bir tepki olarak algılarım. Bunu sorgulamak mı anormal, yoksa ya niye böyle yapıyorlar demek mi anormal, yoksa kabul etmek mi anormal? Onun düştüğü hali anlamamak.
şimdi nereden baktığınıza bağlı.
Evet.
Yani o açıdan zor bir soru veya çetrefilli bir soru. Nereden baktığınıza bağlı bir şey bu. Tasavvufta bir malum eğitim, onun bir formasyonu vardır.
Hı hı. Evet.
Şimdi orada Şeyh Efendi veya Üstad veya Mürşit, Postnişin her neyse, sizin kalp antrenörü diye bir tarif yapmıştık ya.
Hı hı. Evet, evet.
Sizin antrenörünüz ve antrenörünüzle ilişkiniz çok güçlü olursa motivasyonunuz yüksek olur.
Hı hı.
Maçta galibiyete gidersiniz. Ama bir süre sonra artık hocaya çok fazla ihtiyacın kalmaz.
Hı hı.
Hocanın sadece tavsiyeleri senin için yeterlidir. Bunu burada görebiliriz. Bir. İkincisi, şutlar denen bir insan karakteri tarifi var tasavvuf.
Hı.
Buna günümüz tabirle coşkun, aşkın insanlar.
Evet.
Bu insanlar zaten hayatı bu şekilde yaşar.
Hı hı.
Yani coşkun ve aşkın olarak idealizmine böyle bakabilir bir sürü yere.
Hı hı.
Yani pek çok şeye bu şekilde bakabilir. İlişkisi böyledir. O insan bir yola bağlandığında da o yolun rehberiyle böyle coşkulu bir ilişki kurabilir.
Evet.
Tabii işte burada ne dedim ben? O maşuk dedim. Yani o hoca öğrencisindeki aşkın ayar düğmesini tutacak.
Hı hı.
Tutmadığında meczupluğa, yani o cezbe hali, meczup cezbe aynı şeyden gelme zaten.
Evet. Tabii.
Ayarı kaçırır. Bir süre sonra da buradan batiniye de geçiş olabiliyor. Yani orada bir batini, yani sürekli metafizik.
Evet.
Sürekli metafizik olacak bir şey değil.
Değil.
Yani işte mesela gerçekten böyle tarikatlarda olmuş tarihte. İşte namaz artık bizden kalktı.
Hı hı.
Biz onu kalpte kılıyoruz vesaire diye. Hep böyle bir görülmez üzerinden her şeyin formal yapının, normatif yapının onlar üzerinden tariflenmesi bu işi başka bir tarafa götürür. Senin çocuğunun, şimdi senin çocuktan örnek verelim.
Hı hı.
Çok sevdiği bir öğretmenini dışarıda gördüğünde ne yapar? Yani öğretmen de onu çok seviyor, o da onu çok seviyor.
Hı hı. Öyle çok olmuştur. Kendini belirtmeye çalışır. Hocam diye bağırır mesela.
Değil mi? Bir anormal bir tepki verir.
Evet. Tabii. Evet.
Hoca da ona anormal bir tepki. Aa canım benim, neredesin gel gibi böyle bir heyecanlı bir şey verir.
Evet. Hı.
İşte kalpteki muhabbet, birbirine olan muhabbet akışının bir tezahürü, bir göstergesidir bu.
Hı.
Mürşitler, üstadlar bunları dengelediğinde
Hı hı.
Yani bu ayarı tutturduğunda tabii böyle kaliteli bir hikmeti arama yolculuğunda bazen coşarsın.
Hayat güzel, normal devam eder. Seviyesiyle. Evet.
Çünkü hikmet de insanı coşturur ama bir denge üzere gitmesi asıl olandır.
Hı hı.
Evet, sorunun esas şeyine gelelim. Ben tabii Sami Efendi gördüğümde çocuktum. Tam çocuktum yani.
Hı hı.
Çocuk olma hasebiyle de Musa Efendi'nin gelenle gidenle çay getir, hizmet et, işte hediyeliklerin hazırlanması falan vardı.
Hı hı.
Bayramlar geldiğinde
Hı hı.
Sami Efendi'nin ev halkına, hane halkına herkese özel bir hediye hazırlardı.
Hı hı.
Evde kim varsa, başta Sami Efendi olmak üzere, işte hanımı, yeğeni, torunu vesaire, ne kim o hanede yaşıyorsa onlara her bayram için aynısını yapardı.
Hı hı. Hı hı.
Ben de paketlemesini yapardım.
Hı.
Oradan dikkatimi çekmişti. İşte falan hanımefendi, beyefendi vesaire diye. Ve o hediyelerle bizzat ilgilenir. Kendi seçer. Şuna şunu veren, bunu veren vesaire. Paketlettirir bize, sonra gelir o paketlere bakardı. Güzel paketlenmiş mi diye.
Hı.
İhtiram
Hı hı.
sahibi olan birine o hediyeler gidiyor. O mesela çok Allah Allah yani.
Bir mana veremiyorsunuz siz çocuk olduğunuz için.
Tam çocuk aklı oturtamıyorsun.
Hı.
Ama ondan sonra o gerçekten mürit mürşit ilişkisini tarihteki tabii şeyleri okuyunca gerçekten bugün günümüzdeki halini görüyorsun.
Anlayınca. Hı hı.
Ve bayramlaşmaya gittiğinde de, ki ben bir tanesine katılmıştım Medine'de.
Hı. Hı hı.
Çocuktum. Bir tanesine katılmıştım. O hediyeler arabayla bizzat kendi gider. Kendi götürür. Onda yani benim en azından benim olduğumda öyle olmuştu.
Hı hı.
Öyle güzel paketleri biz istif ettik. Tabii çocuk olunca bize taşıtırmışlardı. Götürüp hane halkına takdim etmişti.
Hı hı.
Hep bunları kendisi yapardı. Sonra bir hac hatırasını duydum. Bir hacca gittiklerinde babamdan dinlemiştim. Onu da Sami Efendi'nin kaldığı evde veya bir yolda mola verirken abdest ihtiyacına gideceğinde önceden gider.
Hı hı.
Oralarda bir temizliğini kontrol eder. Şimdi bunu niye yapıyor? Şimdi biraz felsefe tarafına gelelim. Musa Topbaş bunu niye yapıyor? Şimdi o yaptığı yıllar 60-70 diyelim. 1960-1970'li yıllar.
Hı hı.
Fabrikası var. Boğaz'da bir köşkte oturuyor.
Hı hı.
Tabii ki özel arabası, şusu busu var. Kendi yani hayatını tek başına yaşamayan, kendine hizmet edecek olan ekibiyle yaşayan bir insan.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu insan beyefendiliğiyle tanınmış.
Hı hı.
Allah dostu diye tanımlanan birisine hizmeti bizzat kendi yapıyor.
Başkasına da yaptırabilir aslında.
Tabii ki.
İmkanı var çünkü.
Tabii ki.
Evet.
Şoförü var, kendisinin şoförü var, aşçısı var, geleni gideni var.
Evet, evet. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Ya bak bu çok mübarek insandır. Aman bir ihtiyacında şeyinde en ufak bir hassasiyet gösteren arkadaşlar der, birilerini tutar, istihdam eder veya diğer dervişandan birilerine de bu işi gördürtürebilir.
Bir kontrol edin bakalım bir şeyler var mı diye. Hı hı. Ama kendisi yapıyor.
Kendisi yapıyor.
Neden kendisi yapıyor?
İşte bu metafizik. Şimdi bunun tarifi yok.
Evet.
Oradan bir şey alıyor. Hani zaten Musa Efendi babasından dolayı da İstanbul'da tanınan, bilinen bir insan.
Hı hı.
Yani Ahmet Hamdi Topbaş zaten dolayı tanınan, bilinen bir insan.
Hı.
İtibari karşılığı olan bir insan. Yani pek çok insanın burada anlayamadığı ilişki bu o tasavvufun metafizik tarafı.
Evet.
Yani bir aşk, muhabbet. Sana ne onu yaptırıyor. İşte hep çok materyalistleştik biz.
Evet.
Numan kardeşim.
Çok uç uç kalıyor bize yani.
Gerçek materyalistleşince insana bu ilişkiyi anlamış.
Evet.
Şimdi pek çok insan, tasavvufa mesafeli bakan pek çok insan şöyle diyor. Bunlar diyor menfaati gereği oraya gidiyor diyor. Veya uhrevi bir menfaat diyor. Şeyh Efendi o da cennet satıyor diyor onlara.
Hı.
Cennet satıyor diyor. Onlar diyor o cennetten arsa almak veya kendine yer kapmak için gidiyorlar diyor. Ona onun söylediklerine inanıyorlar diyor. Yani şimdi iki tane de olumsuz örnek varsa bu noktada çıkar canım, ne olacak?
Çıkar öyle, evet.
Bu insan istismar etmek ve istismar edilmek üzere kurgulanmış. Demin söyledim ya.
Evet.
Yani yapısal olarak bir şey ayarsızız biz.
Hı hı.
Yani insan gerçekten ayarsız bir varlık.
İnsan ünsiyetten geliyor. Zaten şeyi oradan da kelime, evet, orada olacak.
Evet.
Bir anormallik yapacak bir şekilde.
Yani ayarsız bir varlık. Orada şimdi iki tane olumsuz hikaye gördüğünde evet o olumsuzun eleştirilmesi de lazım.
Hı hı. Hı hı.
Veya düzeltilmesi lazım.
Evet.
<laughs> Ama sen hani eskiler cüzü külle teşmil etmek derler.
Genellenmemesi lazım ama. Hı hı.
Yani küçük bir örneği bir bütünle benzeştirmek gibi bir durum komik bir durum.
Evet.
Yani rasyonel değil.
Evet.
Çünkü herkes kusurludur.
Hı hı.
Hatta hepimiz ergenlik yaşadık. Ergenlikte insanlar, kızlar annelerini, erkeklerden babalarını önce eleştirirler.
Evet.
Çünkü o öndeki gördüğü o ya.
Hı hı.
Onu gördüğü için hemen onunla ilgili bir şey yapar.
Evet.
Ama kendi o yaşa geldiğinde belki ondan daha fazla hata yapar. Çünkü yapımız bu.
Evet.
Şimdi bu realiteyi görmek lazım. Peki bu niye böyle bir ilişki, niye böyle bir muhabbet vardı? Çünkü Musa Efendi'nin gözünde Sami Efendi insanı kamildi ve bir insanı kamile hizmet etmek, ondan feyiz almak.
Hı hı.
Bu feyiz nedir? İşte şimdilerin tabiriyle günümüz tariflerinde koyalım ki tam anlaşılsın.
Evet.
Enerji aldık, pozitif enerji.
Hı hı.
Diyorlar ya beni rahatlattı.
Evet.
İşte şuraya gidiyorum, pozitif enerjimi rahatlatıyorum.
Tabii.
Biz buna feyiz diyoruz. Siz pozitif enerji diye yeniden keşfettiğiniz, zannettiğiniz şeye zaten işte feyiz diyoruz biz.
Hı hı. Tabii.
Tefeyyüz etti.
Evet. Tefeyyüz etti.
O tefeyyüzden de kalbi bir kıvama geliyor.
Tefeyyüz Fransızca bir kelime mi hocam?
<laughs> Oui.
Tefeyyüz etmek. <laughs> Bir evet.
Maalesef kelimeler gittikçe şey yapıyor.
Evet.
Evet. Tefeyyüz, feyizlenmek değil mi?
Feyizlenmek diyelim. Evet.
Ama şöyle bir özelliği var galiba. Şimdi T geldiği için başına, siz de çok iyi biliyorsunuz. Hani şimdi teşekkür etmek, şükür, teşekkür ettiğiniz zaman karşıdaki bir şey yapmış ki onun karşılığında şükrediyorsunuz.
Evet.
Yani tepki T diyelim.
Evet.
Tefeyyüz de o bir feyz veren var aslında. O feyz verenden etkilendiğiniz için tefeyyüz olmuş oluyor.
Doğru.
Evet, etkileniyorsunuz yani.
Ne diyelim, çok şeydi. Özel bir
Tarifi zor aslında belki bir anlamda. Şu an anlamlandırmak da zor.
ilişkiydi. Tabii tabii.
Evet. Hı hı.
Yani şimdi bunlar gerçekten bugünün insanı için metafizik kavramlar. Ama söylediğim gibi insanın metafiziğe karşı müthiş meyli vardır.
Meyli var, merakı var.
Ve seküler dediğimiz işte ilim, bilim vesaire, modernizm, modernite, postmodernite diyen insanların da esasında aynı hayatı yaşadıklarını ama fark etmediklerini görüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı. Tabii insanlar farklı ama ruhların ihtiyaçları aynı galiba. O da bir feyz almak istiyor.
Yani işte bir tabii yani mesela bir popstarın peşinden gidip niye kendinden geçer?
Hı hı. Evet, o da feyz almak istiyor. O da gıdalanmak istiyor.
Gıdalanmak istiyor.
Evet.
O da oradan bir enerji aldığını vesaire bir yere bağlanmak istiyor ve kendini ora üzerinden refere etmek, tanımlamak istiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Falancanın fanları diyor.
Hı. Tabii adı fan şu anda.
<laughs> Şimdi evet, böyle fan diyorlar ama şimdi ben bunu pek çok insanla konuşmaya başladım artık.
Mürit, mürit değil fan diyorlar işte mesela. Evet.
Şimdi konuştuklarım diyor ki ya biz böyle bakmamıştık hayata diyor.
Evet.
E bak arkadaş. Sen yaşadığın hayatın farkında değilsin.
Doğru bak.
Dünyevi bir hayat yaşamak ayrı bir şey. Günaha girersin, hoyrat bir durum yaşayabilirsin bir süreliğine.
Hı hı.
Ama bunu tamamen bir hayat şekli haline getirip hayatının sonuna kadar böyle bir hayat yaşadığında çok anlamsız bir hayat yaşıyorsun.
Evet.
Zaten yaşayamıyor. Ya madde bağımlılığına geçiyor ya alkolizme geçiyor. Veya bu sefer şimdi şeyde son dönemde çok revaç buluyor dünyada.
Hı.
Türkiye'de de öyle.
Trend olmuş.
Astroloji.
O da metafizik gibi sonuçta, evet.
Tabii tabii yani Budizm, Hinduizm vesaire gibi Yahudilikteki Kabala gibi böyle pek çok şeyden ezoterik işlere çok acayip meyyal var. Yogası vesaire de onlar da bu işin içerisinde bir tarafında. Çünkü insan ruhen dinginlenmek istiyor. Hem mutlu ve huzurlu olmak istiyor.
Hı hı.
Bir de bu hayat sonlandığında ne olacak meselesi var. Yani bu hayat sonlandığında ne olacak? İşte pozitivizm burada tabiri caizse patlıyor veya ateizm, deizm burada patlıyor. Hayatın manalandırma ve sonrası.
Sonrası. Evet.
Bir takım şeyler söylüyorlar da o söyledikleri ne kadar tutuyor? Ya öyle değilse, ya bir hesap varsa,
Evet.
Tabii.
Ya gerçekten Yaradan'ın, Rabbül Alemin'in koyduğu kuralların uyup uymamakla ilgili bir mükafat ve mücazat veya ödül veya cezası yaptırımı varsa ne olacak?
Hı hı. Aslında gelişim açısından mükemmel bir tespitte bulundunuz. Bu bütün herkes için geçerli. Bazı insanlar çok olumsuz şeyler yaşayabiliyorlar ama sonra çok birdenbire bir imkanlar açılıyor ve çok güzel yerlere geliyorlar. Ama güzel yerlere geldiklerinde sanki gelişme bitmiş gibi algılıyorlar. Halbuki dediğinize bakacak olursak onun da bir sonu var. Yani fakir zengin olduktan sonra tamam işte artık ben oldum demiyor. Zengin de fakir olduktan sonra ben artık bittim dememeli. Yani her şey aşama aşama aslında.
Cenab-ı Hak bunu bize tarif ederken de külle yevmin huve fî şe'n diyor.
Evet.
Yani her gün bir değişiklik, her gün bir yenilik, o hayatın akışını anlatıyor.
Evet. Hı hı.
Hatta şey de çok ilgimi çeker. Herhalde Uhud Savaşı'ndan sonra, Bedir'deki zaferden sonra Uhud böyle zafer mi hezimet mi tam belli değil ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun tarifinde Estağfirullah ve tilkel eyyâmin nudâviluhâ beynen nâs diye tarif eder Cenab-ı Hak.
Hı hı.
Yani insanlar arasında iyi gün, kötü gün, mutlu gün, mutsuz gün, kaybetme, kazanmayı çeviririz diyor, değiştiririz diyor.
Çok güzel.
Bir öyle, bir öyle, bir öyle, böyle.
Evet.
Onun için mutluluk ayrı bir şey, huzur ayrı bir şey.
Güzel.
Yani acı çekebilirsiniz ama huzurlu olabilirsiniz.
Evet.
Nasıl huzurlu olabilirsiniz? Maiyetle, yani Allah'la beraberlikle.
Evet. Evet.
Bundan dolayıdır ki Allah var keder yok, Allah var gam yok derler.
Tabii.
Tabi bunu Abdurrahman söylemesi kolay.
Evet.
Hadi bir de yap bakalım kısmı var.
Tekkeler de dergahlarda yaptırıyorlar da bir de galiba insanlar çile de çektiriyorlar, şey de çektiriyorlar.
Evet. Tabii çile çektiriyorlar veya çile çeken biri geldiğinde, çünkü Cenab-ı Hak insanlara çok ağır imtihanlar veriyor.
Hı hı. Evet.
Çocuğundan oluyorsun, eşinden oluyorsun, işinden oluyorsun, yarinden, yani yarenlik ettiğin, dostluk ettiğinden oluyorsun.
Evet.
Kendi sağlığından, sıhhatinden oluyorsun. Çok ağır imtihanlar oluyor. Ve bu bütün insanlar için, sadece müminler için değil. Bütün insanlar için geçerli bir şey. İşte oradan bir hakikati yakalama
Bu da geçer yahu kelimesine belki.
çok karşılaştım. Ağır bir hastalıktan sonra
Hı hı.
Allah'ı arayan adamlar, son bağlayalım hatırayla. Avrupa'dayım. Bir orada işte oranın yerlerinden biriyle bir Türk konuşuyor.
Hı hı.
Sonra kalktılar masadan. Yerli adam yaşlı böyle. Herhalde 65-70 vardı. Tabii Almanca konuşuyor. Çok anlamadım. Dedi ki ya dedi işte bir takım sıkıntılar yaşadı dedi. Yanlış hatırlamıyorsam sağlık sıkıntıları falan. Adam dedi muhabbet edecek kimse yok. Ben de muhabbet ediyor. Böyle giderse dedi bu dedi Müslüman olacak dedi.
Allah Allah.
Çünkü dedi müthiş bir arayış içerisinde dedi. Çünkü Avrupalılar zaten Hristiyanımsıdır.
Yani kültürel olarak Hristiyandır.
Evet.
Deist diye tarif edenler deist, ateizm diyen çoktur ama onlar da kültürel olarak Hristiyandır ama bir yere geldiğinde bir şey arıyor. Çünkü mekaniklik bitiyor. Mafsallar bozulmaya başlıyor. Mekaniklik bitiyor. Mekaniklik bittiğinde de şimdi ne olacak diyor.
Yani çok aslında belki irdelenmesi gereken hususlar da insanlar o dönemde özellikle hastalık döneminde veya başka bir başına gelen felaket durumunda o dediğiniz imtihanları yaşayan insanlar da bir acizlik durumu söz konusu oluyor. Herhalde o acizlikte de en yükseğe sarılma ihtiyacı hissediyor insanlar.
İşte, ya mesela şimdi bir Ukraynalıya gitsek deseydik ki 2 sene önce böyle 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 olacak, perişan olacaksınız.
Evet.
Yerinizden yurdunuzdan şey yapacaksınız. Eşin dostun ölecek falan.
Hadi oradan derlerdi.
Yani efendime söyleyeyim bir Suriyeli'ye eskiden 10 sene önce 2011'de bunu söyleseydin ya abartma abi derdi.
Evet.
Maraş'ta, Malatya'da oturan bir insana bir gün gelecek tık diye gideceksiniz hepiniz, bir toz duman olacak, ne can kalacak ne mal kalacak deseniz
Tabii. Evet. Her şey yok olacak. Tabii.
ya abartma der.
Evet.
Ama gerçekten işte hani tabii biz hep bu acıların da içinde insanlarla muhatap olduğum için sahada var olunca oradaki insanın kıvamını da görüyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Asıl orada belli oluyor yani ne yaptığı.
Evet, görüyorsun. İşte orada esasında hikmete, hakikate yaklaşıyorsun.
Hı hı.
O yaklaşmayı doğru bir şekilde sonrasında yönetirseniz Anadolu erenlerinden olursun.
Evet. Bu kadar. Sonrasını anlatırsanız yani, evet.
Ama oradan tekrar dünyevileşmeye doğru dönüp de o hayatı unutup yaşadım geçti gitti.
Hı hı. Ders çıkarmazsanız ondan.
Evet, ders çıkarmazsanız yine hayata dünyevice bakarsanız
Hı hı.
fırsatı zayi etmiş oluyorsunuz.
Aynen öyle. Onu bir fırsat görmek lazım.
Yani o acıdan daimi bir tatlılığı, eziyetten rahmeti kaçırmış oluyorsunuz.
Evet. Eziyetten rahmeti bulanlara diyelim inşallah.
Eyvallah.
Herkes eyvallah.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Devam edeceğiz belki bu tür anılara, bu tür tespitlere de çok ihtiyacımız var. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli erkamtv izleyicileri, Bir Kültürden İrfana programının da burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bir önceki programda dediğimiz gibi yorumlarda sormuş olduğunuz soruları ben Abdurrahman Topbaş Bey'e sorma imkanını bulmuş olacağım. Sizler sorun, bizler de Abdurrahman Bey'e soralım. Kendinize iyi bakın.